Bu haftaki Top 10 listemizde kızlı erkekli arkadaşlarınızla, sevgilinizle veya eşinizle oynayabileceğiniz en keyifli oyunları seçtik. 10 numara The Sims. Sayısız eklenti paketleriyle hayatın her alanına el atan The Sims serisi her cinsten oyuncunun beğenisini kazanan ender oyunlardan biri. Hatta bayan oyuncuların bu oyunu erkeklere göre çok daha fazla oynadığını da söyleyebiliriz. Kızlı erkekli evlerde yaşıyor ve oynayacak oyun arıyorsanız The Sims serisini oynayabilir ve gerçek hayatta elde edemediklerinizi oyun içerisinde kovalayabilirsiniz. 9 numara World of Warcraft. Oyun içerisinde bir şeye sinirlenirsiniz, bırakacağım dersiniz ama bir türlü bırakamazsınız. Bıraksanız bile bir süre sonra tekrar başına geçersiniz. Erkek kız fark etmeden herkesi esir alan bu oyun, kızlı erkekli oynamak için oldukça ideal. Eğer WoW hastası bir sevgiliniz ya da eşiniz varsa ve aranızdaki bağın kuvvetlenmesini istiyorsanız bol bol WoW oynayın.
So as you read this, know my friends,
8 numara Rock Band.
stay with you all. Smile when you think of me. My body's gone, that's all.
Hemen hemen hepimiz küçükken yatağımızın üzerine çıkarak ufak konserler vermişizdir. Ancak hayali mikrofonlar ve enstrümanlarla başladığımız sanat hayatımız hep kısa sürmüştür. O zaman hayal gücünüzün yardımıyla başladığınız kariyerinize rock band oynayarak devam edebilirsiniz. Kızlı erkekli toplanın, grubunuzu kurun ve en sevdiğiniz şarkılarla çocukluğunuzun vazgeçilmez eğlencesini çok daha profesyonel bir seviyeye taşıyın.
And my memories left with you. There's nothing more to say. Moving on, it's a simple thing. What it leaves behind is hard. You know the sleeping pills no more pain.
7 numara Journey. Her şeyin büyük bir hızla yapıldığı günümüz dünyasında oyunlar da hayatın kendisi gibi oldukça hızlı ve gürültülü. İşte Journey bu konuda diğer oyunlardan ayrılıyor. Eğer bir yandan oyun oynamak, bir yandan da kafanızı dinlemek, huzur bulmak ve hayatın o ağır yükünden biraz olsun kurtulmak istiyorsanız Journey tam size göre bir oyun. Birlikte çıkacağınız bu uzun yolculuk size çok farklı bir oyun deneyimi yaşatacak. 6 numara Minecraft. Son yılların en popüler oyunlarından olan Minecraft'ta kızlı erkekli oynayabileceğiniz en iyi oyunlardan biri. Kendine has, mütevazı yapısıyla oyunların sadece grafikten ibaret olmadığını tekrar kanıtlayan oldukça değerli bir oyun. Bu oyunda hayal gücünüzden başka sizi sınırlayan hiçbir şey yok. Birlikte çalışarak dilediğiniz her şeyi tasarlayabilir ya da sırt sırta verip yaratıklara karşı hayatta kalmak için mücadele edebilirsiniz.
5 numara Just Dance.
It's astounding. Time is fleeting. Madness takes its toll.
Müzik ve dans her türden insanı birleştirebilen evrensel bir dile sahiptir. Dans etmeyi bilseniz de bilmeseniz de bu oyunu arkadaşlarınızla mutlaka oynamalısınız. Bu oyunla pratik yaparak hem kendinizi geliştirebilir hem de sevdiklerinizle birlikte eğlencenin dibine vurabilirsiniz. Hiç çekinmeyin, kendinizi müziğin akışına bırakın ve sadece dans edin.
And the void will be calling.
It's just a jump to the left. With your hands on your hip.
It's so dreamy. Oh, fantasy, free me, so you can't see me.
4 numara Heavy Rain. Eğer çok fazla oyun oynamaya alışık değilseniz, sizin için kızlı erkekli oturup film izlemek, beraber vakit geçirmek açısından en çok tercih ettiğiniz alternatiflerden biridir. Eğer klasik yapıda oyunlarla çok fazla aranız yoksa ve Heavy Rain'den haberdar değilseniz, bu oyuna kesinlikle bir şans vermelisiniz. Sinema ve oyun dünyasını birleştirerek interaktif bir deneyim yaşatan Heavy Rain, sevdiklerinizle birlikte oynamak için ideal bir oyun. 3 numara Portal 2.
These next tests require cooperation. Consequently, they have never been solved by a human. That's where you come in. You don't know pride. You don't know fear. You don't know anything.
You'll be perfect.
Tek başınıza Portal 2 oynamak çok zevklidir. Ama eşinizle ya da sevgilinizle oynamanın tadı gerçekten bir başka oluyor. Tabii eğer partneriniz oyundan pek anlamıyorsa sabırlı olarak ona puzzle'ları geçerken yardımcı olmanızda fayda var. Yoksa bu büyük keyif büyük kavgalara dönüşebilir.
Test chamber completed. Continue testing. Continue testing.
2 numara Wii Sports. Tenis, boks, beyzbol, bowling, golf. Hepsi tek bir odanın içerisinde. Wii kumandasıyla oyunun bir parçası olun. Sağa sola savrulun, terleyin, bağırın, çağırın, doyasıya eğlenin. İster baş başa oynayın, isterseniz kızlı erkekli gruplar halinde turnuvalar düzenleyin. Ve 1 numara Super Mario Bros. Bir kenarda oturup kız arkadaşınızın Mario oynarken paniklemesini izlemek kadar güzel bir şey olabilir mi? Tabii sadece izlemekle olmaz. Sıra size geldiğinde kolu elinize alıp ona nasıl oynanacağını göstererek onu oyuna ısındırmalısınız. Eğer eşiniz iyi bir oyuncuysa tam tersi de yaşanabilir. İster serinin eski oyunlarını sıra sıra oynayın, isterseniz de yan yana koşuşturarak yeni versiyonlarını oynayın. Süper Mario kardeşlerin heyecanı da zorluğu da her zaman başkadır. Bu hafta kızlı erkekli oynayabileceğiniz en keyifli oyunları sıraladık. Haftaya bir başka Top 10 bölümüyle görüşmek üzere.